otuz beşinci Bölüm. Soru sormayan adam. Nazi Adolf Eichmann çok çalışkan bir yöneticiydi. bin dokuz yüz kırk iki yılından itibaren Avrupa Yahudilerinin Auschwitz dahil Polonya'daki toplama kamplarına nakledilmesinden sorumluydu. Bu Adolf Hitler'in nihai çözümünün Alman kuvvetleri tarafından işgal edilen ülkelerdeki tüm Yahudileri öldürme planının bir parçasıydı. Eichmann, sistematik bir şekilde işleyen katliam politikasından sorumlu değildi. Fikir ondan çıkmamıştı. Fakat bu katliamı mümkün kılan demiryolu sisteminin geliştirilmesinde büyük katkısı oldu. Naziler bin dokuz yüz otuzlardan itibaren Yahudilerin haklarını ellerinden alan yasalar çıkarmaya başlamışlardı. Hitler, Almanya'da ters giden hemen hemen her şey için Yahudileri suçluyordu ve onlardan intikam almak için çılgınca bir arzu besliyordu. Bu yasalar Yahudilerin devlet okullarına gitmesine engel oluyor, onları paralarını ve mülklerini devretmeye, sarı bir yıldız takmaya zorluyordu. Yahudiler bir araya toplanmış ve gettolarda, onlar için hapishane haline gelen şehirlerin aşırı kalabalık mahallelerinde yaşamaya zorlanmışlardı. Yiyecek sınırlı, yaşam zorluydu. Nihai çözüm kötülüğün yeni bir düzeyini gösterdi. Hitler'in ırkları yüzünden milyonlarca insanı katletme kararı, Nazilerin Yahudileri toplu olarak öldürebilecekleri şehir dışındaki yerlere götürmek için bir yol bulması gerektiği anlamına geliyordu. Mevcut toplama kampları her gün yüzlerce insanın gaz odalarında öldürülüp yakıldığı fabrikalara dönüştürüldü. Bu kampların çoğu Polonya'da bulunduğundan dolayı Yahudileri ölümlerine taşıyan trenleri birilerinin organize etmesi gerekiyordu. Eichmann bir büroda oturup önündeki sayfaları karıştırırken ve önemli telefon görüşmeleri yaparken onun yaptıkları yüzünden milyonlarca insan öldü. Kimi tifo ya da açlıktan yaşamını yitirirken bazıları ölene kadar çalıştırıldı. Ancak büyük çoğunluğu gaz odalarında öldürüldü. Nazi Almanyası'nda trenler her zaman saatinde çalışırdı. Eichmann ve onun gibileri bundan emin olurdu. Onların verimli çalışmaları sığır taşıma vagonlarını ağzına kadar dolu tuttu. İçindeki erkekler, kadınlar ve çocuklar bazen aşırı sıcak ya da soğukta, genellikle de aç ve susuz bir halde ölümlerine doğru uzun ve acılı bir yolculuk yapardı. Pek çoğu, özellikle de yaşlılar ve hastalar yolculuk sırasında ölürdü. Hayatta kalanlar zayıf düşmüş ve korkmuş bir halde kamplara vardığında çırılçıplak soyulup duş odaları süsü verilmiş odalara sokulurdu. Kapılar arkalarından kilitlendikten sonra Naziler tarafından ziklon gazıyla öldürülürlerdi. Cesetleri yakılır ve sahip oldukları şeyler talan edilirdi. Eğer bu şekilde hızlı bir ölüm için seçilmedilerse aralarında daha güçlü olanlar çok az yiyecekle acımasız koşullarda çalışmaya zorlanırdı.
Nazi muhafızları sırf eğlence olsun diye onları döver, hatta onlara ateş ederdi. Eichmann bu suçların işlenmesinde önemli rol oynamıştı. Buna rağmen İkinci Dünya Savaşı sona erdikten sonra müttefiklerin elinden kaçmayı başarmış, nihayetinde Arjantin'e gelerek birkaç yıl burada gizlenerek yaşamıştı. Ancak bin dokuz yüz altmış yılında izini süren İsrail Gizli Servisi Mossad'ın ajanları onu Buenos Aires'te yakaladı, Eichmann'i uyuşturduktan sonra yargı önüne çıkarılması için uçakla İsrail'e götürdüler. Eichmann, diğer insanların çektiği acıdan zevk alan bir sadist ya da korkunç bir canavar mıydı? Dava başlamadan önce birçok insanın inandığı şey buydu. İnsan başka türlü nasıl soykırımın bir parçası haline gelebilirdi ki? Eichmann'in yıllarca yaptığı, insanları ölümlerine göndermenin etkili yollarını bulmak olmuştu. Şüphesiz ki sadece bir canavar bu tarz bir işi yaptıktan sonra yatağında rahatça uyuyabilirdi. Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etmiş bir Alman Yahudisi olan filozof Hannah Arendt, New Yorker dergisi için Eichmann'in davasının raporunu tutuyordu. Kendiniz adına düşünmeye çok küçük bir alanın ayrıldığı bir toplum olan Nazi totaliter devletinin bir ürünüyle yüz yüze gelmek Arendt'ın ilgisini çekiyordu. Bu adamı anlamak, nasıl biri olduğu hakkında bir fikir edinmek, bu korkunç şeyleri nasıl yapabildiğini görmek istiyordu. Eichmann, Arendt'ın tanıdığı ilk Nazi değildi. Arendt de Nazilerden kaçmış, Almanya'yı terk ederek Fransa'ya geçmiş, daha sonra ise Amerika Birleşik Devletleri yurttaşı olmuştu. Marburg Üniversitesi'nde okuyan genç bir kadınken hocası filozof Martin Heidegger'di. Heidegger evli, Arendt ise yalnızca on sekiz yaşında olmasına rağmen kısa bir süre aşk yaşamışlardı. O sıralarda Heidegger, bazılarının felsefeye büyük bir katkısı olduğunu, bazılarının ise kasıtlı olarak anlaşılmaz bir dil kullandığını düşündüğü, inanılmaz derecede zor bir kitap olan Varlık ve Zamanı yazmakla meşguldü. Heidegger daha sonra Nazi Partisi'nin sadık bir üyesi ve Yahudi düşmanı politikaları destekleyen biri olacaktı. Hatta eski dostu, filozof Edmund Husserl'ın adını Varlık ve Zaman'daki ithaf sayfasından Yahudi olduğu için çıkaracaktı. Ancak Kudüs'te Arendt çok farklı bir Nazi ile tanışıyordu. Karşısında yaptığı şeyi çok derinlemesine düşünmemeyi seçmiş, oldukça sıradan bir adam vardı. Düşünmeyi başaramamasının feci sonuçları olmuştu. Ne var ki Arendt'ın beklediği türde şeytani bir sadist değildi. Çok daha sıradan ama aynı derecede tehlikeliydi. Düşünmeyen bir adamdı. Irkçılığın en kötü biçiminin yasalaştırılmış olduğu bir Almanya'da yaptığı şeyin doğru olduğuna kendisini kolayca ikna edebilmişti. Koşullar ona başarılı bir kariyer fırsatı vermiş, o da bu fırsatı kaçırmamıştı. Hitler'in nihai çözümü Eichmann için iyi bir iş çıkarabileceğini gösterebilme fırsatıydı.
Böyle bir şeyi tasavvur etmek güç olduğu için Arendt'in pek çok eleştirmeni onun haksız olduğunu düşünür. Ne var ki Arendt, yalnızca görevini yaptığını iddia ettiğinde Eichmann'in samimi olduğunu hissetmişti. Bazı Nazilerin aksine Eichmann güçlü bir Yahudi nefretine sahip görünmüyordu. Hitler'in taşıdığı kin onda yoktu. Heil Hitler selamını vermediği için bir Yahudi'yi sokak ortasında öldüresiye dövmekten mutluluk duyabilecek birçok Nazi vardı. Ancak o bunlardan biri değildi. Buna rağmen resmi Nazi ideolojisini kabul etmişti. Bundan çok ama çok daha kötüsü ise milyonların ölüme gönderilmesine yardım etmişti. Kendisine karşı ortaya koyulan kanıtları dinlerken bile yaptıklarında büyük bir yanlış görmüyor gibiydi. Ona kalırsa herhangi bir yasayı çiğnememiş ve doğrudan hiç kimseyi öldürmemiş ya da başka birinden bunu kendisi için yapmasını istememiş, makul davranmıştı. Yasalara itaat etmek üzere yetiştirilmiş, emirlere uyması için eğitilmişti. Etrafındaki herkes de kendisiyle aynı şeyi yapıyordu. Başkalarından emir alarak gündelik işinin sonuçlarını üstlenmekten kaçınmıştı. Eichmann'in insanların vagonlara dolduruluşunu izlemesi ya da ölüm kamplarını ziyaret etmesi gerekmediği için bunu yapmamıştı. Mahkemeye kan görmekten korktuğu için doktor olamadığını söyleyen bir adam vardı. Oysa kan çoktan eline bulaşmıştı. Kendi eylemlerini ve bu eylemlerin gerçek insanlar üzerindeki sonuçlarını eleştirel bir şekilde düşünmesini öyle ya da böyle engellemiş bir sistemin ürünüydü. Diğer insanların hislerini hayal edemiyor gibiydi. Tüm dava boyunca masum olduğuna dair olan hayali bir inanç besledi. Ya böyleydi ya da en iyi savunma stratejisinin yalnızca yasalara itaat ettiğini söylemek olduğuna karar vermişti. Arendt'ı aldatmıştı. Arendt, Eichmann'de gördüğü şeyi tanımlamak için kötülüğün sıradanlığı sözcüklerini kullandı. Eğer bir şey sıradansa geneldir, sıkıcıdır, özgün değildir. Eichmann'in kötülüğünün bir şeytanınkinden ziyade bir bürokratın, bir büro yöneticisinin kötülüğü anlamında sıradan olduğunu iddia etti. Söz konusu kişi, Nazi görüşlerinin yaptığı her şeyi etkilemesine izin vermiş, son derece sıradan bir adamdı. Arendt'in felsefesi etrafında gelişen olaylardan esinleniyordu. Tüm hayatını bir koltukta oturup saf soyut fikirleri irdelemekle ya da bir sözcüğün kesin anlamını durmaksızın tartışmakla harcayan türde bir filozof değildi. Onun felsefesi yakın tarih ve yaşanmış deneyimlerle ilişkiliydi. Eichmann, Kudüs'te kitabında yazdıkları bir adama, kullandığı dilin çeşidine ve verdiği gerekçelere ilişkin gözlemlerine dayanıyordu. Gördüğü şeylerden totaliter devletteki kötülük ve onun düşünce kalıplarına direnmeyen insanlar üzerindeki etkisine dair daha genel açıklamalar geliştirdi.
Eichmann o dönemdeki pek çok Nazi gibi olayları başkasının bakış açısından görmeyi başaramamıştı. Kendisine verilen kuralları sorgulayacak cesareti yoktu. Sadece onları uygulamanın en iyi yolunu aramıştı. Hayal gücünden yoksundu. Arendt onu sığ ve beyinsiz olarak tarif eder. Gerçi bu da bir oyun olabilirdi. Bir canavar olsaydı korkunç olurdu. Ancak en azından canavarlar nadirdir ve fark edilmeleri oldukça kolaydır. Belki de en korkuncu Eichmann'in çok normal görünmesiydi. Yapmış olduğu şeyi sorgulamadığı için insanlık tarihindeki en kötü eylemlerden birinin bir parçası olmuş, sıradan bir adamdı. Nazi Almanyası'nda yaşamamış olsaydı muhtemelen kötü bir adam olmayacaktı. Koşullar onun aleyhineydi. Fakat bu onun suçluluğunu ortadan kaldırmıyordu. Ahlak dışı emirlere itaat etmişti. Nazi emirlerine itaat etmek, Arendt açısından nihai çözümü desteklemekle aynı şeydi. Eichmann kendi bakış açısından sadece tren saatlerini ayarlıyor olsa da ona yap denilen şeyi sorgulamadığı ve emirleri yerine getirdiği için kitlesel katliamın bir parçası olmuştu. Davası sırasında bir ara emirleri izleyerek doğru şeyi yapmışçasına Immanuel Kant'ın ödev ahlakı teorisine göre hareket ettiğini bile iddia etmiştir. Eichmann, Kant'ın insanlara saygılı ve onurlu davranmanın ahlakın temeli olduğu inancını anlamakta tamamen başarısız olmuştur. Karl Popper ise soykırımdan ve Eichmann'ın hep zamanında kalkan trenlerinden kaçmayı başarabilecek kadar şanslı Viyanalı bir entelektüeldi.